Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Piyasa ile ilgili hızlı bir update için sizlerle beraberim. Dolayısıyla fazla zamanınızı almadan hızlı bir şekilde analizlere geçeceğim. Bitcoin'deki fiyat sıkışması görebileceğiniz üzere devam etmekte. Fiyatta bir ileri iki geri hareketlik söz konusu. Bu fiyat sıkışmasının fırtına öncesi sessizlik olduğunu düşünüyorum. Peki burada fiyatta nasıl bir hareketlik beklemek gerekir makro çerçevede ve mikro çerçevede, bunları konuşacağız, masaya yatıracağız. Yine bunun arkasından piyasa içerisindeki indirim sezonundan yararlanmak adına değerlendirilmesi gereken altcoin'ler nelerdir, bunları masaya yatıracağız. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Analizlere geçmeden önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Yine aynı şekilde piyasa ile ilgili en güncel haberlere ve güncel analizlere ulaşmak istiyorsanız Twitter üzerinden de bizleri takip etmeyi unutmayın demek istiyorum. Yorumlar kısmına Twitter linkini bırakacağım. Dolayısıyla henüz bizi Twitter üzerinden takip etmeyen arkadaşlarımız varsa Twitter üzerinden de bizleri takip etmesini tekrardan rica etmek istiyorum. Şimdi ilk etapta mikro çerçeveden başlayalım arkadaşlar. Şunu göstermek istiyorum size. dört saatlik grafik üzerinden baktığınızda aslında Bitcoin fiyatının buradaki en basit haliyle bant aralığında hareket ettiğini görmektesiniz. Bakın şurası şöyle bir bandımız var. Bu bandın üst kısmı arkadaşlar her seferinde bizim için direnç olarak çalışıyor. Bakın görüyorsunuz değil mi? Test ediyoruz, kırmayı başaramıyoruz. Daha sonrasında tekrardan fiyatta aşağı yönlü bir hareketlik geliyor. Yine aynı şekilde alt tarafta bizim için destek olarak çalışıyor. Bakın şöyle göstereceğim. Yine aynı şekilde bakın şu noktası fiyat alt banda değiyor. Alt banda değdikten sonra da yukarı yönlü bir hareketlik, üst banda değiyor. Sonrası tekrardan aşağı yönlü. Yani burada aslına bakarsanız pimpon topu gibi bir fiyat hareketli, bir silkeleme hareketi olduğunu görmektesiniz. Peki burada bizim için önemli olan nokta nedir? Kısa vadede ne beklemek gerekir? Yukarı yönlü tekrardan bir hareketlik gelmesi için, yani bir markup sürecini tetikleyecek üst band nedir diye soracak olursanız biraz sonra bunlara değineceğim ama ilk etapta şunu göstermek istiyorum size. Bakın buradaki fiyat hareketliliği yaklaşık olarak bakın arkadaşlar şöyle göstereceğim.
Bugün itibariyle aslına bakarsanız otuz bir gündür bu bant arasında Bitcoin fiyatının hareket ettiğini görmekteyiz. Ki bu da aslında bizim ilerleyen dönemler için çok yüksek volatilitenin beklediğini göstermektedir. Niye diye soracak olursanız biraz sonra sebepleri ve formasyonlarla beraber sizlere göstereceğim. Şimdi ilk etapta şuna değinmek gerekir. Haftalık olarak şunu göstereceğim size arkadaşlar. Tekrardan yukarı yönlü bir hareketlilik gelmesi adına burada izlememiz gereken bir seviye var. O da nedir diye soracak olursanız bakın ilk etapta şöyle bir Fibonacci'mizi çizeceğiz. Şu nokta itibariyle yukarı yönlü çektiğimizde arkadaşlar bakın şunu göreceksiniz. Buradaki otuz bir bin dolar seviyesi yani sıfır nokta beş Fibonacci bizim için kırılması gereken haftalık bazda desteğe çevirmesi gereken en önemli alanlardan bir tanesi. Niye? Çünkü burada bu seviyede arkadaşlar görebileceğiniz üzere defalarca test ettik bu alanı. Bakın bir test red, test red, test red ve şu anda bulunduğumuz hafta itibariyle tekrardan bu seviyeler içerisinde fiyatın hareketlendi. Ancak henüz bu seviyenin üzerine kendini atamadığını görmekteyiz. Dolayısıyla burada yukarı yönlü tekrardan bir trend hareketliliğin başlayabilmesi için mutlaka mutlaka Bitcoin tarafında otuz bir bin dolar üzerinde bir haftalık kapanışın gelmesi gerekir. Yani burada istediğimiz hareket nedir? Haftalık olarak otuz bir bin dolar üzerinde bir hafta kapanışı, sonrasında bu alanın desteğe çevrilmesi, onun ardından da tekrardan bir sonraki hedef seviyesi olarak sıfır nokta üç yüz seksen iki Fibonacci otuz beş bin yüz dolar seviyesinin hedef hale geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunun dışında herhangi bir yükselişin fake olacağını tekrardan altını çizmek istiyorum. Şu andaki yaklaşık olarak otuz bir gün boyunca süren bu silkeleme gel gel hareketinden zararlı çıkmanızı istemiyorum. Dolayısıyla bu analizi sonuna kadar dinlemenizi tekrardan tavsiye etmek istiyorum. Şimdi gelelim bir sonraki analizimize. Yapacağımız sıradaki analiz arkadaşlar yine mikro çerçevede olacak. dört saatlik grafik üzerinden baktığımızda burada şekillenen bir Rising Wedge formasyonu olduğunu görmektesiniz. Bakın sağ tarafa formasyonun nasıl çalıştığıyla ilgili görseli koydum. Bir düşüş trendi içerisinde şekillenir genellikle bu formasyonlar. Bakın şöyle yapalım. Bakın aynı şekilde bir düşüş trendimiz söz konusu. Yine bunlardan fiyat buradaki range aralığı içerisinde hareket etmekte. Lower low formasyonları şekillendirmekte. Burada bir fake yukarı yönlü bir hareket. Daha sonrasında buradan Rising Wedge'in alt bandına doğru bir fiyat hareketliliği geldi. Şimdi burada bizim için önemli olan nokta nedir? Bakın sağ tarafta görebileceğiniz üzere Rising Wedge'in alt bandı bizim için destek olarak çalışıyor. Bakın tam olarak şu nokta. Şu noktalar arkadaşlar bizim için destek olarak çalışmakta. Şu an itibariyle görebileceğiniz üzere Rising Wedge'in alt bandını destek olarak kaybetmiş durumdayız. Peki burada dört saatlik grafik üzerinde fiyat kendini Rising Wedge formasyonu içine atmaya başaramazsa ne beklemek gerekir diye soracak olursanız onu da hızlı bir şekilde göstereceğim.
Rising Wedge formasyonunun genişliği kadar arkadaşlar aşağı yönlü bir fiyat hareketliliği beklenir ki bu da bizi yaklaşık olarak bakın burada yirmi beş bin iki yüz dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketliliğini getirebileceğinden konuşabiliriz. Yine aynı şekilde bu senaryoyu destekleyen günlük bazda farklı bir analizimiz de daha var. Onu da paylaşacağım sizlerle beraber. Bakın burada sağ tarafa formasyonun nasıl çalıştığı ile ilgili görseli koydum. Bu formasyon arkadaşlar Right Angle Broadening Wedge olarak geçmekte. Şimdi hızlı bir şekilde daha net görün diye bu formasyonu size çizelim. Şu andaki mevcut Bitcoin fiyatıyla beraber. Bakın burası bizim üst bandımız. Yine bunun ardından şurası da bizim alt bandımız olacak. Şöyle düzeltelim. Sağ taraftaki görsele baktığınızda birebir bir fiyat hareketi içerisinde Bitcoin şekillendiğini görmektesiniz. Burada bizim için alt band, yani burada özellikle yirmi sekiz bin üç yüz dolar seviyesi bizim için en kilit olan destek seviyelerinden bir tanesi olacak. Bu alanın kaybedilmesi durumunda hedef seviyesi nedir diye soracak olursanız bakın buradaki Broadening Wedge formasyonunun genişliği kadar arkadaşlar aşağı yönlü bir fiyat hareketliliği beklenir ki bu da bizi yaklaşık olarak yirmi dört bin dört yüz dolar seviyesine taşımakta ki aynı zamanda burada dört saatlik grafik üzerinde şekillenmiş olan Rising Wedge formasyonunun hedef noktasıyla aynı range içerisinde, yani burada yirmi beş bin ile yirmi dört bin dolar arasında bu alanlara kadar bir geri çekime gelebilir. Dolayısıyla hiçbir şekilde fake yukarı yönlü hareketliklerde gaza gelip zarar etmenizi istemiyorum. Bu alanlara mutlaka mutlaka dikkat edilmesi gerektiğini tekrardan belirtmek isterim. Burada beklentim şu değil. Kıpkırmızı aşağı yönlü bir mumdan bahsetmiyorum. Daha çok Broadening Wedge formasyonunun bandı içerisinde ilk etapta bir fiyat hareketliliği, yukarı yönlü fake bir yükseliş, bunun arkasından tekrardan buradaki hedef seviyesine doğru bir hareketlilik geleceğini düşünüyorum. Peki yukarı yönlü bir hareketliğin gelmesi durumunda yükselişin sürdürülebilir olması adına bizim için onaylayıcı nokta nedir diye soracak olursanız onu da hızlı bir şekilde göstereceğim. Bakın arkadaşlar burada iki tane şeklimiz var. Birinci şekil, ikinci şekil. Burada Bitcoin fiyatının bir önceki yani birinci şekildeki gibi bir fiyat hareketli çizdiğini görmekteyiz. Bakın burada bir falling wedge'imiz var. Falling wedge'in üst bandı kırılıyor. Sonrasında yukarı yönlü bir hareketlik. sıfır nokta beş Fibonacci seviyesine kadar bir yükseliş geliyor. Bu alanda red yiyoruz. Bunun arkasından ne geliyor? Aşağı yönlü sert bir trend hareketliliği geldiğini görmekteyiz. Peki şu andaki alan içerisine baktığımızda şunu göreceksiniz. Benzer bir fiyat hareketliliği Bitcoin ilerlediğini göreceksiniz. Bakın burada bir falling wedge'imiz vardı. Falling wedge'in üst bandını kırdık. Burada sıfır nokta beş Fibonacci otuz iki bin beş yüz otuz üç alanına kadar bir yükseliş geldi. Buradan ne yazık ki red yedik.
Red yedikten sonra da tekrardan aşağı yönlü fiyat hareketini geçtiğimizi görebilirsiniz. Buna bağlı olarak burada yukarı yönlü bir fiyat hareketinin gelebilmesi, yani tekrardan bir markup sürecinin başlayabilmesi için mutlaka mutlaka otuz iki bin beş yüz dolar seviyesinin üzerinde bir günlük kapanışın gelmesi gerekir ki bunun karşılığı da sıfır nokta beş Fibonacci'ye gelmekte. Onun dışında herhangi bir yükselişin fake olacağını tekrardan hatırlatmak istiyorum size. Makro verilerdeki güçsüz sinyaller doğrultusunda da kademeli olarak ilk etapta Bitcoin'de yirmi beş bin dört yüz dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketi bekliyorum ki hatırlarsanız bu aynı zamanda dört saatlik grafik üzerine şekillenen Rising Wedge formasyonu hedef seviyesiydi. Yine aynı şekilde burada Broadening Wedge formasyonunun hedef seviyesiyle paralel olduğunu söyleyebilirim. Bu doğrultuda ilk etapta dediğim gibi orta vade yirmi beş bine yirmi dört bin dolar seviyesine kadar bir geri çekimi bekliyorum. Sonrasında yukarı yönlü bir düzeltme. Sonrasında arkadaşlar tekrardan burada yirmi bin dolar seviyesine kadar, yani burada iki yüz haftalık ortalamaya kadar bir geri çekiminin hala masada olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bunlar formasyonlara dayalı forecastlerdir. Formasyonlar yüzde yüz çalışacak diye bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla burada bizim için en önemli noktalardan bir tanesi mevcut olan indirim sezonunun en rasyonel bir şekilde tadını çıkartmaktır. beş Haziran'da sizlerle beraber şu andaki piyasa içerisinde topladığım Layer bir projelerini sizlerle beraber paylaştım arkadaşlar. Bu hafta sonu itibariyle mevcut piyasa koşullarına topladığım diğer altcoin'leri sizlerle beraber paylaşmaya devam edeceğim. Dolayısıyla bildirim zilini açmadıysanız bildirim zilini açmanızı tekrardan hatırlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün için piyasa ile ilgili paylaşmak istediğimiz kritik analizler, kritik seviyeler bunlardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.